Ne oldu Aziz Bey? Ahır yok. O herifle buluşmaya gitti. Aradım aradım açmadı. Demek ki o yüzden. Ben şimdi konuştum. Yüz kere arayınca açmak zorunda kaldı. Uskumruköy mevkiindeki eski tuğla fabrikasına gidiyorlar. Peşlerine düşelim polisi yoldan ararız. Hayır hayır Aziz Bey. Polise falan gerek yok. Şimdi giderseniz daha da kışkırtırsınız bunu. Ben bulurum onu merak etme. Olmaz öyle şey. Tek başına gidemezsin ben de gidiyorum. Aziz Bey. Geçen sefer hatırlayın. Cayır cayır yakıyordu adam sizi. Ben bulurum merak etmeyin. Hem belli ki Mavur'a zararı vermeyecek zaten. Hesabı başka bu herifin. Tamam. Ama dikkatli ol. Mavur'u sağ salim getir. Gerisine önemi yok. Güvenin bana. Son tecrübelerimden sonra size pek güvenemiyorum. Beni ikna etmeniz gerekecek. Nasıl olacak o iş? Mesela şu Maraşlı'yı bana verin. Maraşlı mı? Evet. Samimiyetinizin bir hediyesi olarak düşünün bunu. Maraşlı'yı bana verin Aziz Bey. Tamam. Ne istiyorsun benden? İşaretimi bekleyin işareti aldığınızda da gerekeni yapın. Ne oldu hayatım? Niye gelmiş bu adam yine? Yok bir şey. Önemli bir şey yok. Sen de Uran'a söyle bana içecek bir şey hazırlasın. Bu saatte. Ne var saatte? Biraz erken değil mi hayatım? Mahur Hanım. Geldim ben. Neredesin? Sizi görüyorum. Şimdi arkadaşlar sizi buraya getirecekler. Mahur Hanım, Savaş Bey sizi yukarıda bekliyor. Buyurun. Hoş geldiniz. Eh, Mekanın kusuruna bakmayın. Ee, biliyorsunuz biz kötü adamlarız. Gizli kapaklı işlerimizi ulu orta yerlerde halledemiyoruz. Çiçeklerimi beğendiniz mi? Görüntüler nerede? Önce size bir şeyler ikram edeyim. Buyurun. Benimle oyun oynamayı bırak. İstediğin her şeyi yaptım. Daha ne bekliyorsun benden? Arkadaşlığınızı, dostluğunuzu desem çok mu ileri gitmiş olurum? <laughs> Senle arkadaş olacak halim yok herhalde. Neden? alelade bir koruma ile yakınlık kurabiliyorsunuz. Buyurun. Ne diyorsun sen ya? Kiminle yakınlık kuruyormuşum ben? Yapmayın lütfen böyle. Adam kaç defa hayatınızı kurtardı. Bu ilgi boşuna mı? Babanızın ona yazdığı çekler yüzünden mi sizin yanınızda olduğunu düşünüyorsunuz? Hayır. Bence o da sizi seviyor. Ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Herkes senin gibi çıkarları için yaşamıyor bu hayatta. O kadar yanılıyorsunuz ki. Bu hayatta herkes kendi çıkarları için yaşar. Siz bile. Buraya seninle sohbet etmeye gelmedim. Görüntüleri ver. İstediğiniz her şey bunun içinde. Ama bunun için sizden son bir şey isteyeceğim. Buyurun. Bakın şöyle gelin. Gelin lütfen korkmayın. Buyurun lütfen korkmayın. Buradan her yer görünüyor. Herhalde patronun eski odasıydı burası terk edilmeden önce. Yani bizim Suat adamı pencereden atmadan önce. Neyse. Bakın. Şu kapıyı görüyor musunuz? Birazdan o kapıdan bir araç girecek. Tahminlerime göre Maraşlı'nın aracı. Maraşlı'nın aracı mı? Evet. Sizi önemsiyor. Hem o kendi çıkarları için değil, sadece iyilik için savaşan bir kahraman değil mi Mavru? bakın şuradaki adamları görüyor musunuz? Saklanmışlar ama buradan bakınca görünüyor. Maraşlı'yı bekliyorlar. Onu öldürmek için saklandılar. Maraşlı'nın ne alakası var bu görüntülerle? Sadece biraz eğlence. Sen gerçekten manyaksın. Bırak! Bırak! Eğer o görüntüleri istiyorsanız bu oyun oynanacak. Bakın. Bak kahramanımız da geldi. Hiç bu suya düştün mü? Yedi kez. Hepsinden de kurtuldum. gözüm açıktır. Nasıl anlarsın pusuyu? Sesinden. Korkunun ve kalleşliğin sesi yoktur. Sessizdirler. Korkmuyor muydun? Bir tanecik canım var. O da Allah emanet. Korkacak bir şey yok. Ucunda ölüm olsa bile mi? Hayat bu. Zaten ucunda ölüm var. Maraşlı'nın bu konuyla hiçbir alakası yok. Bırak gitsin. İstediğin her şeyi yaptım, ifademi geri çektim. Daha ne istiyorsun benden? Bir tercih yapmanızı. Görüntüler sizin için ne kadar önemli bilmek istiyorum. Ne tercihi? Bu telefonun hızlı aramasında bir numara kayıtlı. Eğer o numarayı ararsan aşağıdaki çocuklar Maraşlı'ya dokunmayacaklar. Ama böylelikle görüntülerden de vazgeçmiş oluyorsunuz. Görüntüleri alıp giderseniz Maraşlı delik deşik olacak. Bu kadar basit sen gerçekten ruh hastasısın. Böyle düşünmene üzülüyorum. Söyle bakalım. Görüntüleri istiyor musun hala? İstiyor musunuz görüntüleri?